Hadi git. Git Kenan.
Özür dilerim.
Lamia Hanım'ın aracını getirin çabuk.
Lamia bekle.
Bırak. Kenan'ın geleceğini biliyordun değil mi? Bile bile yaptın bunu. Beni oyuna getirdin.
Kandırmadım. Sözüm söz.
Yeter. Rahat bırak artık beni. Rahat bırak. Çık git hayatımdan.
Lamia. Hadi evimize gidelim.
Kenan Bey, Kenan Bey lütfen. Lütfen bir açıklama yapın.
Ne oldu? Neredeler?
Hepsi peş peşe gitti.
Tebrik ederim. Lamia'nın gecesini Cemil'le birlikte çok güzel mahvettiniz.
Çıkalım halacığım.
Eskiden Namık yedekti, şimdi de Kenan. Bu kadın gerçekten enteresan.
Nasıl inandın ona? Yokluğumdan istifade etti. Nasıl anlamadın? Fırsat verdin ona.
Evde konuşalım lütfen.
Ona güvenilmeyeceğini bilmiyor musun? Nasıl böyle bir hata yaptın?
Yeter. Ben onunla dans ederken bir umuda sarıldım. Boşanmayı vaat etti çünkü. İkimiz için bir amacım vardı. Sen Cavidan'ın uzattığı eli niye tuttun? Sen onu niye aldın kollarına? Gözümün içine baka baka nasıl yaptın bunu? Herkesin içinde beni küçük düşürmek için mi? İncitmek için mi? Yoksa onu orada görünce ne kadar özlediğini anladın da kendine engel olamadın mı? Niye? Önce bunun cevabını ver bana Kenan. Sonra hesap sor.
Bu geceden sonra Kenan'la Lamia ayrılır. Kesin.
Cavidan Hanım Kenan'dan vazgeçmedikten sonra onların sonu yok zaten. Bu gece iyice belli oldu.
Sesin çıkmıyor Nimet.
Sus, çok canım sıkıldı.
Sorma. Cavidan içeri girince benim de tüylerim diken diken oldu. Lamia'nın gecesinde ne işi var? Sonra senin de orada olacağını biliyor. Güç gösterisi yapmaya gelmiş.
Ona göstereceğim ben kimin güçlü kimin zayıf olduğunu. Lamia'yla da uğraştığına pişman olacak. O da Cemil'de. Gör bak. İnat değil mi? Ben de uğraşacağım onlarla.
Yandılar.
Bundan sonra Lamia'nın yanındayım arkadaş. Onlar kızı ezmeye, bastırmaya çalışıyorlar. Ben yükselteceğim. Lamia'yı öyle bir parlatacağım ki Cavidan'ın yıldızı kayıp giderken o böyle Venüs gibi parlayacak tepede.
Nasıl olacak o iş?
Bilmiyorum. Ama çok hırs yaptım. Olacak. Göreceksiniz.